Geldiniz. 664'üncüsünü düzenleyeceğimiz Kırkpınar Festivalimizde inşallah bu sene de beraber olacağız. Güzel bir başlangıç oldu. Yine beni bu sene en güzel şekilde karşıladınız. İnşallah hem Edirneli hemşehrilerimizi hem gelen misafirlerimizi hem de pehlivanlarımızı en güzel şekilde hep birlikte ağırlayacağız.
Davullar hazır olun, güm güm güm.
Coşkuyu sizlerle beraber artıracağız. Sizin güzel yüreklerinizle, sizin güzel melodilerinizle. İyi ki varsınız. Bir belediye başkanının başına gelebilecek en güzel şeydir şu karşılama. O yüzden sizlere minnettarım. İyi ki varsınız. İnşallah bu sene de en güzel şekilde şehrimizi hem uluslararası alanda hem de Türkiye'de hem de şehrimizde tanıtacağız. Bu şehrimiz için çok güzel bir fırsat. Hepinizin emeğine, yüreğine sağlık. Sağ olun.
Edirne tabii bir yıl boyunca bu heyecanı bekliyor. Hepimiz bu hafta Kırkpınar haftamız ve 664. Aslında Kırkpınar'ın yılını kutlayacağız. Kırkpınar güreşlerinin belki dünya tarihinde aralıksız olarak devam eden en büyük spor organizasyonlarından bir tanesi. Ve gerçekten de Edirne olarak gurur duyuyoruz. Ankara'da davetiyelerimizi Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanlarımıza, bütün genel başkanlara ve ilgili bütün misafirlerimize ilettik. Herkes de aynı heyecan. Bu sene İnşallah yine Dualı Çayır'da pehlivanlarımızı izleyeceğiz. Aynı zamanda da geleneksel güreşimizi büyük bir coşkuyla bundan sonraki nesillere de bir tarihi miras olarak güçlendirerek aktarmanın arayışı içerisinde olacağız. Bu sene tabii 900'e yakın güreşçimiz Dualı Çayır'da, Kırkpınar'da güreşte katılacaklar. Ama onun yanında da işte arkamızda gördüğümüz bizim pehlivanları coşturan, bizi de coşturan, bütün milli ve manevi bütün değerlerimizi de göz önüne seren davulcularımız ve ekibimiz de inşallah bu coşkuya ortak olacaklar.
Dedelerden torunlara diye mesleğimizi devam ettiriyoruz. Davetlilere başladık. Bugün başladık. Pazar gününe kadar devam ettireceğiz. 1966 yılından beri Edirne Tarihi Kırkpınar Güreşlerinde sahasında görev aldım ben. Kardeşlerimle beraber. Şimdi bizde bu geleneksel olarak dedeler böyle yapardı. Esnafı davet ederiz. Bekler bizi. Şu anda davete çıkacağız Allah nasip ederse. 20 davul 21 zurna oluyor. 21 davul 20 zurna oluyor. 41 kişiyiz.
Evet, Edirne Kırkpınar.